Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Yılın Güvenilir Oyuncak Üretim Markası ödülünde sıra. Alkışlarınız ZUZU Toys adına firma kurucu ortağı ve müdürü Sayın Enes Malik Yılmaz'a.
Sayın Enes Malik Yılmaz. 100. Yıl Marka Ödülleri'nde ZUZU Toys. Yılın güvenilir oyuncak üretim markası.
Enes Bey biraz önce aradı. Peki dinleyelim hemen.
Kıymetli misafirlerimiz, ZUZU Toys adına bu ödülü alıyorum. Reklam işlerini yürüttüğümüz için kurumsal direktörü olarak. Şirket kurucu ortaklarından Enes Bey gelirken küçük bir rahatsızlık geçirdiği için bizlere eşlik edemiyor. Hepinize çok selamlar ve sevgiler iletti. Daha iyi bir gelecek için oyuncak ve güvenilir kaliteli oyuncak üretmeye devam edeceğini iletmemi istedi. Üstümde kalsın istemiyorum. Herkese iyi eğlenceler.
Teşekkürler Sayın Elçi.
Biz de şifa dileklerimizi iletiyoruz kendisine.
Buyurun.
Çocuklar oyuncaksız olmaz, o yüzden oyuncak üretmeye devam.
Teşekkürler Veysel Bey efendim.
Tebrik ederiz efendim.
Sağ olun, var olun. Enes Bey'e saygılarımı sunalım.